Bazen son yarışım nasıl olacak diye merak ediyorum. Gevşeyen bir vida mı beni yarış dışı bırakacak, yoksa yavaşlayarak mı duracağım? Durmak mı? Asla. Yolumu kaybettiğim zamanlar oldu. Sevdiğim herkesi ve her şeyi memleketimde bıraktım ve Avrupa'ya gittim. Önümde hayallerim vardı. Arkamda ise tüm ailem. Yavaşladığım zamanlar oldu. Düştüm ama asla pes etmedim. Babam motor tamircisiydi. Bu senin hayatın derdi bana. Yokluğunu bir başka yaşıyorum şimdi. Abilerim Bahattin ve Sinan. İkisini de altı yıl arayla kaybettim. iki bin bir yılında ilk defa birlikte yarıştık. Bu bir daha asla olmadı. Adlarını kaskıma yazdım. Şimdi tüm yarışlarda benimleler. Sevdiğim herkes nefesini tutuyor ben pistteyken. Hissedebiliyorum. Korku var gözlerinde. Endişe. Bense korkmuyorum. Bu duyguyla, bu heyecanla, bu tutkuyla doğdum. Üçüncü kez dünya şampiyonu oldum. Kırılması zor rekorlara imza attım. Tutkunuz varsa bu tutkunuz kaderiniz olur. Başarmaktan başka şansınız yoktur. Ben Kenan Sofuoğlu. Kaderimde yarışmak vardı. Ben şampiyon olmayı seçtim.